Bir gün bu kinayelerin bedelini ödeyeceksin.
Önden geç Moneypenny.
Rica ederim. Sen geç.
İyi akşamlar 007.
Tanner, sorun ne?
Severnaya'da bulunan ve kullanılmayan bir radar üssünden 16 dakika önce bir yardım çağrısı aldık. Uydu görüntülerine baksana. Ve eşleştirdik. Sizin kayıp Tiger.
Kuzey Rusya'nın tam ortası.
Önsezin doğruymuş 007. Kötü kraliçenin seni oynatmaması ne fena.
Anlamadım.
Aa, hayır hayır, ben sadece...
Güzel. Çünkü alay edilmek istersem çocuklarımı ararım. Teşekkür ederim. İyi akşamlar 007.
İyi akşamlar M.
Başbakan bilgilendirilmek istiyor. Devam edin Bay Tanner.
Tabii. Yardım sinyalinin hemen ardından sizin helikopter havalandı. Ve Ruslar da onu durdurmak için 3 MiG havalandırdı.
Sence Ruslar bu üssü ne amaçla kullanıyor?
Aslında GoldenEye adındaki gizli bir uzay silah sistemi programının yerdeki kontrol merkezi olduğunu düşünüyoruz ama...
İstatistik uzmanlarımıza göre ne buna yetecek paraları var ne de teknolojileri.
Ben rakamlardan pek anlamam. Bunlar canlı görüntü mü?
Biz Amerikan hükümetinin aksine kötü haberleri CNN'den almayız.